Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. 2026 YKS tayfa için çekeceğim ilk video. Tayfa kelimesini istemiyorum arkadaşlar. Daha güzel bir karşılık bulursanız lütfen yorumlara yazın. Ben de onu kullanayım. Şimdi 2026 tayfa için ilk önce kendi kanalımdan bahsedeceğim. Çıkartacağım kitaplardan bahsedeceğim. Yapacağım kamplardan bahsedeceğim. Sonra başka kanallardan bahsedeceğim. Sonra kaynak önerisi yapacağım arkadaşlar. WhatsApp grubu ile ilgili bilgilendirmeyi yarın bir video çekerek yapmak istiyorum. WhatsApp grubumuzda sayısal 15. arkadaşımız vardı. Gerçekten kendisini tebrik ediyorum arkadaşlar. Gel video çekelim dedim. Hocam ben bu şeyleri doğru bulmuyorum dedi. Ben de onu kırmadım tabii ki. Davut kardeşimiz. Allah onun yolunu izini açık etsin arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce dediğim gibi şunu yapmak istiyorum. İlk önce bu sene yapacağım kamplardan bahsetmek istiyorum. Kitaplı kamplardan. Arkadaşlar kendi kanalımızdaki kamplarımız sıfırdan zirveye problemler kampı. Sıfırdan zirveye problemler kampı, bir de AYT ilk 10 soru kampı. Sıfırdan zirveye problemler kampının şu an piyasada eşi benzeri yok. Bu yüzden kitabın içeriğinden bahsetmeyeceğim. Kitabı sizlere göstermeyeceğim. Nereden baksak kimseye güvenmiyorum YouTube'da. Kitabın gözükmesini istemiyorum açık söylemek gerekirse. Çünkü eşi ve benzeri yok arkadaşlar kitabın piyasada. Ve ben sıfırım hocam hiç yapamıyorum diyorsan da gelip kampa katıldığında, soruları çözdüğünde, söylediklerimi yaptığında gerçekten de problemlerden sonra kaçırmayacağını göreceksin. Ama dediklerimi yapman gerekiyor. AYT ilk 10 soru kampı zaten ben geçen sene yapmıştım. Bu sene de kitaptaki 150 soruyu değiştirerek baştan videolarını çekeceğim arkadaşlar. Baştan yapacağım. Şunu söylemek istiyorum problemler kampı ile alakalı. Soru çözmeyeceğim. Soruyu zaten çözeceğim de. Yani soruyu çözmek için çözmeyeceğim. Soruyu nasıl çözmeliyiz bundan bahsedeceğim. Soruya nasıl yaklaşmalıyız bundan bahsedeceğim. Soruyla nasıl konuşmalıyız? Okurken neler düşünmeliyiz? Yani hangi adımları izlemeliyiz bunlardan bahsedeceğim. Bu yüzden problemler kampında arkadaşlar çok detaylı bir soru çözümü ve konu anlatımı olacak. Bundan bahsetmek istiyorum. Bu kampı kesinlikle kaçırmayın. Bir de geçen sene ilk 10 soru kampında arkadaşlar demiştim ki bu kitap sınırlı sayıda, bak az demedim, sınırlı sayıda bir daha basılmayacak dedim. Bazı arkadaşlarımız almadı. Almayınca da kitap 3 hafta bitti ve kitap kalmadı. Bu problemler kitabımızda arkadaşlar aynı şekilde olacak. Sınırlı sayıda olacak. Bakın az demiyorum, sınırlı sayıda olacak. Ve kitap bittiği zaman lütfen hocam kitap kalmadı demeyin bana. Ben şimdiden sizi uyarıyorum. Kitap çıktığı zaman alın. Ekim ayında başlarız diye düşünüyorum. En geç Ekim'in 15'inde, acele etmeye gerek yok. Siz biraz problemler çalışın. Bizim kitapla da arkadaşlar sıfırdan zirveye çıkarsınız. Hiç merak etmeyin. Tamam. AYT ilk 10 soru kampından da bahsettim. Şimdi bakın bu videoyu kapatır kapatmaz benim kanalımda izlemeniz gereken videolar var. Oynatma listeleri var. Bunları izleyin. Sonra ne yapıyorsanız yapın. Şimdi bakın ben kendi kanalımı şuradan göstereyim. Nereden göstereceğim? Şuradan göstereceğim. Şimdi açtığım zaman gözükecek arkadaşlar. Bakayım. Gerçekten de gözüktü. Yazın Medcezir'i çok fazla izlediğim için arkadaşlar Medcezir geldi karşıma. Bir de Bülent Serttaş, Serdar Ortaç'ın Haber Gelmiyor Yardan şarkısı var. Onu çok fazla izledim. O yüzden arkadaşlar ekran böyle.
Dinledim diyeyim şarkıyı. Şimdi oynatma listelerini açtım kendi kanalımda, tamam mı? Ben de iki tane ekran olmadığı için şu OBS'ten bir kontrol edin bakayım. Ekran nasıl gözüküyor? Tamam. Arkadaşlar ilk izlemeniz gereken oynatma listesi. Bakın şöyle aşağı doğru geliyorum. ÖSYM tarzı problemler soru çözümleri. Bakın gerçekten problemleri çok iyi çözerim. Çok iyi çözerim ve de çok iyi anlatırım. Bu yüzden bu ÖSYM tarzı problemler soru çözümlerini videoyu kapatır kapatmaz izliyorsunuz. Tamam mı? Bakın burada bir sürü oynatma listesi var. Mesela sen parabolü çalıştın, bitirdin. Hemen soru çözmeye çalışma. İlk önce gel mesela ÖSYM tarzı parabol soru çözümleri. Bunu izle. Burada nasıl çözülüyor? Ben nasıl yaklaşıyorum? Anla. Daha sonra git kitaplardan soru çözmeye çalış. Bak trigonometri var, logaritma var. Ama dediğim gibi videoyu kapatır kapatmaz ÖSYM tarzı problemler soru çözümlerini izleyeceksin. Tamam mı? Sonra geleceksin, şu efsane taktikler ve pratik yöntemler var. Burada gerçekten çok güzel taktikler var. Kimsenin değinmediği pratik yöntemler var. Bunu izleyeceksin. Efsane taktikler ve pratik yöntemler. Sonra bak AYT İlk 10 Soru Kampı 2024 Grom var. PDF paylaştım. PDF'leri indirip çözmeye çalışıp daha sonra çözümleri izleyeceksin. Videoyu kapatır kapatmaz izlemen gereken 3 tane oynatma listesi. Problemler, ÖSYM tarzı problemler oynatma listesi, efsane taktikler, pratik yöntemler, bir de AYT İlk 10 Soru Kampı 2024 Gram. Ondan sonra arkadaşlar bakın burada mini denemeler var. 2025 soru çözümleri var. Şarkı var. Ender Bakır Ruhumda Sızı. İşte burada Barış Yayınları'ndan limit türev integral fasikülünün çözümlerini yapmıştım. Onlar var. Aa, şunu söyleyeyim. Videoyu kapatır kapatmaz TYT adına soru nasıl çözülür diyorsan deneme çözümü izlemen gerekir. Bu yüzden de benim kanalda orijinal yayınları 2023 TYT matematik deneme çözümlerini izleyebilirsin. Bunu da yapabilirsin kesinlikle. Şimdi bak kanalda izlemen gereken oynatma listelerinden bahsettim. Şimdi ben bu sene yapacağımız kamplardan da bahsettim, değil mi? Problemler kampından falan aklım bir an karıştı. AYT İlk 10 Soru kampından da bahsettim. Arkadaşlar ben şimdi şundan bahsedeceğim. Bir OBS açayım. Buradan şu ekrana geleyim. Aynen. Şimdi ben şundan bahsedeceğim. Kaç dakika olmuş? Nerede yazıyor bu? Bir dakika. Kayıt 5 dakika olmuş. O zaman bahsetmişimdir kamplardan. Şimdi arkadaşlar bakın kesinlikle, hatta buraya yazmayayım ya, şuradan göstereyim ya, Google'dan göstereyim. Konu anlatımı adına bence Eyüp hocamızın kanalını kesinlikle takip edebilirsiniz. Eyüp B Matematik ve Geometri. Arkadaşlar Eyüp hocamı TYT Matematik, AYT Matematik, TYT AYT Geometri adına takip edebilirsiniz ve bu sene Eyüp hocamın TYT Matematik Soru Bankası çıktı. Ben kitabı inceleyemedim. Şu an benim elimde kitap yok. PDF'i de yok. Bilmiyorum, kitap hakkında bir fikrim yok. Ama Eyüp hocamın söylediğine göre kitap daha çok orta seviye ve orta seviyenin bir tık altı. Zor seviye olan sorular belli konularda ve çok da değil. Yani kitabın %70'i orta seviye ve altı, %30'u zor diyebilirim. Ben öyle izlediğimi hatırlıyorum. Hatta bununla ilgili Eyüp hocamın bir gönderisi var mı diye bakalım. Eyüp hocam çok fazla çalışmış.
Arkadaşlar sizler de bakarsınız, zaten izlersiniz Eyüp Hocam'ın kanalından. Ama dediğim gibi Eyüp Hocam TYT Matematik kitabı için kesinlikle zor bir kitap değil hocam. Orta seviye ve altı demiştim. Tabii ki zor sorularda belli konularda var demişti. Detaylı bir şekilde anlatmıştı videoda. Ama benim biraz aklımdan çıktığı için ama şunu da söyleyeyim. TYT Matematik adına hocamızın yaptığı çalışmalar çok değerli. Çünkü kendisinin AYT Matematik Soru Bankası piyasada eşi benzeri olmayan bir kitap. TYT Matematik Soru Bankası diyorum ya, önüme alıp karşıma alıp inceleyemediğim için tam bilmiyorum ama Eyüp Hocam yaptıysa kaliteli yapmıştır. Eyüp Hocam'ın kanalını zaten herkes biliyor. Ben asıl arkadaşlar bilinmeyen kanallardan bahsetmek istiyorum. Moz Akademi. Bu kanalı kesinlikle takip ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın oynatma listelerine gelin. 2025 AYT Matematik 2. kitap. 2025-2026 yaparız ismini. Çok önemli değil. 2025 TYT AYT Geometri 2. kitap. 2025 TYT Matematik 2. kitap. 2025 AYT Matematik 1. kitap. 2025 TYT Matematik 1. kitap. Arkadaşlar eğer ki konu anlatımı yapacaksanız, yani çalışacaksanız, konu çalışacaksanız, ben TYT Matematik çalışacağım. Mahsum hocamla beraber çalışabilirsiniz. Bakın 2025 AYT Matematik 1. kitap var burada. 2025 AYT Matematik 2. kitap var. Ama siz TYT çalışacağım diyorsanız 2025 TYT Matematik 1. kitap. Bakın sayı kümeleri. Sonra 2025 TYT Matematik 2. kitap. 78 video, 79 video. Yok 60 günde, yok 70 günde demeyi sevmiyor Mahsum hocamız. Hani böyle kamp yapıyorum işte, yok bu kadar günde şu kadar videoyla demiyor. Hocam anlatmış. 77 tane video var mesela burada. 2025 AYT Matematik 1. kitap. Sen 77 videoyu belki de 30 günde bitirirsin. Belki 20 günde bitirirsin. Belki 77 günde bitirirsin. Sana bağlı. Aç buradan izle. Diyorum ya bakın TYT Matematik, AYT Matematik, TYT AYT Geometri çalışacaksanız Moz Akademi. Soru çözümü yapacaksanız Moz Akademi. Bakın ezber bozan sorular var. 148 tane video var. Ezber bozan sorular. 2025 TYT AYT Geometri 1. kitapta burada. Ezber bozan sorulara kesinlikle katılın arkadaşlar. Katılın diyorum. Açıp buradan izleyin. Sonra konu anlatımında arkadaşlar diyorum ya bakın Mert Hoca var, Rehber Matematik var. Bildiğiniz kanalları zaten buradan göstermeyeceğim. Hatta matematiğin güler yüzü var. Şimdi söyleyemeyeceğim. Ayıp olacak. Unutacağım. Ben bir de geometri adına Kenan Hocam'ı önermek istiyorum. Kenan Kara ile geometri. Bakın burada Kenan Kara ile geometri. Başlamıştır Kenan Hocam. Çalışkan insan. Ben daha başlamadım ama çoğu arkadaşımız başlamış. Bak Kenan abi çok seviyorum. Çok saygılı, çok düzgün, çok efendi ve çok da çalışkan bir insan. Yaptığı işi o kadar önemser ki arkadaşlar. Yani burada ne kadar anlatsam da az. Kenan Hocam da yine konu anlatımında kullanılabilir. Soru çözümünde arkadaşlar Şükrü Akkoyun Matematik kanalı var. Dur göstereyim sizlere soru çözümünde.
Şükrü Akkoyun grafik ÖTV'si çıkıyor. Arkadaşlar Şükrü hocamın şu an 161 bin abonesi de olmuş. Şükrü hocam bu sene bir de arkadaşlar grafik konu anlatımı kampı yapacak. Bir fasikül çıkartacak grafiklerle alakalı. Çok önemli o. Grafiklerle alakalı bir fasikül çıkartacak ve konu anlatımı yapacak. Kesinlikle soru çözümü izlemek istiyorsanız kaliteli soru çözümü Şükrü Akkoyun Matematik kanalını takip edin. Arkadaşlar benim kanalım, Mahsum hocamın kanalı, Eyüp hocamın kanalı, birçok kanal var. Burada bahsetmeye kalkarsam ve unuttuklarım olursa bana üzülürler diye ben sadece böyle çok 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 yakın olduğum isimleri önereceğim. Çünkü aklıma gelmeyen arkadaşlarım oluyor ve üzülüyorlar, kırılıyorlar. Ben onları anlayabiliyorum. Matematiğin Fatih kanalı var arkadaşlar. Ben bu isimlerle çok yakın abi kardeş gibi olduğum için bu isimleri şu an öneriyorum. Tamam mı? Sonra bir sürü kanal daha var. Ünal hocamın kanalı var. Ünal Karatekin, Hasan Hoca'nın Evreni var. Araştırın siz arkadaşlar. Bir sürü kanal var. Ben sadece bu kanalları öneriyorum. Tamam, kanallardan bahsettik. Soru çözüm kanallarından bir OBS'ten kontrol edeyim gözüküyor mu diye. Tamam. Şükrü Akkoyun Matematik, Anıl Hoca ile Matematik, Eyüp B, Moz Akademi. Arkadaşlar Kenan Kara hocamızın kanalı, Matematiğin Fatih'i, Ünal hocamın kanalı var, Hasan hocamın kanalı var. Arkadaşlar bu kanalları kesinlikle takip edip izleyin diyorum ben. Tamam. Şimdi kanallardan bahsettim. Yapacağım kamplardan bahsettim. Kaynak önerisi yapacağım. Kaynak önerisi arkadaşlar. Şimdi bakın kaynak önerisi TYT Matematik Soru Bankası adına. Ben hatta bunu ekrana yazayım şöyle. TYT. Matematik ve geometri artık ne derseniz deyin. Arkadaşlar Eyüp hocamın kitaplarını alabilirsiniz. Eyüp B TYT Matematik Soru Bankası. Tamam mı? 3, 4, 5. Şükrü hocamın kitabı var. Şükrü Akkoyun TYT Matematik Soru Bankası. Tabii illaki bunları almak zorunda değilsiniz. Ben sadece beğendiklerimi, faydası olacağını düşündüklerimi öneriyorum sizlere. İlla ki bunları almak zorunda değilsiniz. 3D var arkadaşlar, değil mi? TYT Matematik Soru Bankası olarak Bilgi Sarmal var. Yani hocam siz bunların hepsini alıp çözer misiniz? Hayır. Ben hangilerini alıp çözerim sizlere söyleyeyim. Çok samimi bir şekilde söylüyorum bu arada. Bu bir tavsiye öneri falandan ziyade hani böyle emek hırsızlığına girmesin istiyorum. Yani ben burada 3D'yi de alıp çözerdim, Bilgi Sarmal'ı da alıp çözerdim. Hepsini alıp çözerdim ama ben 3, 4, 5 ile Eyüp Bey'i yan yana götürürdüm. Kesinlikle 3, 4, 5 ile Eyüp Bey'i yan yana götürdüm arkadaşlar. Şükrü hocamın kitabıyla da 3D'yi yan yana götürürdüm. İlla ki bitirmeme gerek yok. Yani Şükrü hocamın kitabıyla 3D'yi yan yana götürmeye çalışırdım. Eğer ki bir tanesini almak zorunda kalırsam Şükrü hocamın kitabını alırdım. Zaten benim kardeşim ve kitabın nasıl yazdığını biliyorum. 3, 4, 5 ve Eyüp Bey TYT Matematik Soru Bankası'nın ikisini alırdım. Yanına Şükrü hocamın kitabını koyardım ya da 3D'yi koyardım arkadaşlar. Çözmeye başlardım açık söyleyeyim. TYT adına. Yani AYT adına çok bir şey değişmeyecek. AYT adına ama bu sefer bir orijinal de ekleyeceğim ben. Orijinali gerçekten seviyorum AYT'de.
Bir dakika. AYT'de arkadaşlar Eyüp hocamın kitabını kesinlikle alırdım. Bak, Eyüp hocamın kitabını kesinlikle alıyorum yine. Çünkü bu kitabı biliyorum. Çok fazla soru çözdüm, inceledim. Eyüp B matematik. Ben AYT ve TYT matematik adına kitap öneriyorum. Geometri adına kitap önermeyeceğim. Eyüp B matematik kesinlikle alırdım. Orijinal arkadaşlar alabilirdim. Şükrü'nün kitabı efsane oldu. Şimdi burada arkadaşım diye söylemiyorum ama Şükrü'nün arkadaşlar AYT matematik adına ne kadar farklı sorular çözdüğünü biliyorsunuz. Ne kadar iyi sorular yakaladığını biliyorsunuz ve hepsi kitabında var. Şükrü Akkoyun AYT Matematik Soru Bankası var arkadaşlar. Şükrü Akkoyun AYT Matematik Soru Bankası, bir de 3, 4, 5 var. Şimdi bu 4 kitaptan arkadaşlar 3, 4, 5'i kesinlikle çözerdim. Sonra Eyüp Hocam'ın kitabını orijinali ve Şükrü Akkoyun'un kitabından ben Şükrü Hocam'ın kitabını alırdım. Yani Eyüp Bey'i alırdım arkadaşlar. Ha, şöyle bir durum var. Bütün bunları da bitirebilirdim. Çünkü AYT'de soru çözmeyi çok seviyorum ve soru çözmenin önemine de inanıyorum. En son bunlardan sonra, bunları çözdükten sonra Barış Çenek'te çözülebilir. Hocam ben hepsini alamam diyorsan 3, 4, 5 Şükrü Hoca ve Eyüp Bey'i alabilirsin. Bu üçünü alabilirsin. En son zaman kalırsa Barış Çelenk'i çözersin arkadaşlar. Ben olsam ama dediğim gibi burada hepsini almaya çalışırdım. Hepsini çözmeye çalışırdım. Bilgi Sarmal AYT Matematik Soru Bankası var. 3D AYT Matematik Soru Bankası var. Aklıma gelmeyen AYT Matematik Soru Bankaları var. Yani ben buraya arkadaşlar 3-4 tane kitap alacaksak bunlar alınabilir diye söylüyorum. İlla ki alacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Tamam. Ama 3, 4, 5 Şükrü Hocam'ın kitabı gerçekten çok güzel. Eyüp Hocam'ın kitabı gerçekten efsane. Bunları inceledim. Orijinal güzel kitap. Barış Çenek'te arkadaşlar en son çözülecek kitap olarak bir kenarda dursun. Tamam. Kaynak önerisi yaptık. Dediğim gibi yapacağım kamplardan bahsettim. Videoyu kapatır kapatmaz izlemeniz gereken oynatma listelerinden bahsettim. İzlemeniz gereken YouTube kanallarından da bahsettim arkadaşlar. Söyleyecek çok bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Şöyle bir öz çekime tıklayayım. Size veda edeyim yavaş yavaş. Söyleyecek çok bir şey kalmadı. Videoda çok uzun oldu. 14 dakika 15 dakika video olmuş. Ne anlattım 15 dakika boyunca bilmiyorum. Yarın da WhatsApp grubu hakkında bir konuşma yaparım. Çünkü 15 dakika çok uzun bir süre. Sonra da arkadaşlar yavaş yavaş soru çözmeye başlarız. 2026 YKS tayfa için bu çektiğimiz ilk video hayırlı uğurlu olsun. Benim söyleyeceklerim bu videoda bunlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.